Rose. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü invicta saatimiz 33158 kodlu bir rezerv Hercules. Daha önce metal kordonları gelmişti. Şimdi bu model silikon kordon bir model. Hemen saate geçmeden önce kutu içeriğine bakalım. Kutu içeriği tam. Şöyle iki tane belgesi var. Klasik. Bir tane de kutu renginde bir silme bezi. Sarı renkli silikon bir kordona sahip. Bu arada bu videoyu 10 Kasım'da çekiyorum. Atamızı saygıyla anıyoruz. Kurtuluş Savaşı'na öncülük etmiş. Türk milletini yabancı devletlerin işgalinden kurtarmış yüce bir kişi. Onu burada saygıyla anıyoruz. 4000'in üzerinde kitap okumuş birisi Atatürk. Ben 2000'in üzerinde okudum. Yani 4000'in üzerinde kitap okuyan birisini anlamakta bile güçlük çekiyorum. Ki günümüzde mesela Türkiye'de her insan karşısındaki insanı kendisi gibi sanıyor. Düşünün yani o kadar çok kitap okumuş birisi. Akıllı. Kitap yazmış hatta. Mesela benim şu an yazdığım kitap bile yok. 2000 kitap okumayla düşünün. Türkiye'deki en büyük sorun şu an insanlar birbirini anlayamıyor. Neyse, saatimize geçelim. Saatimiz çok yeni bir model. 2020 model. Şu an Invicta'nın kendi sayfasında bu saatin sayfası yok. Invicta Store'da var. Invicta Store'dan şu bilgileri okuyacağım şimdi. Şuradaki işte su geçirmezlik bakın. Vesaire vesaire camı. Camı şu yukarıda yazıyordu galiba. Bakın şurada şey yapacağım. Camı Flame Fusion. Safir katkılı. Birazdan ağırlığına ve kadran çapına geçeceğiz. 200 metrelik bir su geçirmezliğe sahip. Arkası yine diğer Herküllerde olduğu gibi Nemea aslanı var. Bakın. Telefonumuz odaklayabilirse. Yine kons numarası koymuşlar. Camı yazıyor. Reserve Collection demiş. Swiss Movement, İsviçre mekanizma demiş. Chronograph demiş. Evet. VR'de 200 metre su geçirmezlik var.
Döner kadrana sahip. Klasik. Hemen kronometreyi de göstereyim şeyde. Mekanizması Swiss Made Ronda Z60. Sağ taraf saatin saniyesi. Şu üstteki büyük R'nin olduğu çubuk kronometrenin saniyesi. Alttaki kronometrenin dakikası. Sol taraf haftanın günü. Bakın şimdi düğmesi bu arada vidalı. Düğmeye basıyorum. Bakın kronometreyi çalıştırıyorum. Şu an çalışmaya başladı. Tam bir tur attıktan sonra şu aşağıdaki dakikası şöyle yan tarafa bir tık atacak. Tekrar basıp durduralım. Şimdi sıfırlamak için de sağ alttakine basıyoruz. Evet, şu an sıfırlanmış oldu. Düğmeleri kapatalım. Su geçirmezlik vesaire açısından önemli bunlar. Bu da güzel model. Hemen ağırlığına bakalım. Unutmadan. Bazı videolarda unutuyorum çünkü. 241 gram. Bir de kasa çapına bakalım. Kasa çapına Invicta 53 demiş. Şimdi biz bakalım kaç ölçeceğiz. Çünkü bazen düğme isabet edebiliyor. Bazen etmiyor. Kafasına göre Invicta. Şöyle bakalım. 57.4 milimetre. Bir de kalınlığına bakalım. Kalınlıkta 16. 15, 9, 16. Bu modelimiz de böyleydi arkadaşlar. Başka bir modelde görüşmek üzere.